Mutlaka bilmen gereken bilgiler var burada kardeşim. Dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum. Şimdi burada diyor ki Y cismi yere sabitmiş. X ve Z serbestmiş. Bunları serbest bıraktığım zaman Z de sağ tarafa doğru, X de sağ tarafa doğru hareket ediyormuş. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor bize. 1. Ben ilk önce şunu söyleyeyim arkadaşım. Diyorum ki bu artı olsun. Z'yi itiyorsa Z de artıdır. X'i kendine doğru çekmiş. O zaman X eksi olabilir ama aynı zamanda nötr de olabilir. Çünkü çekme olayında hem zıt cinsini kendine doğru çekiyor hem de nötrü kendine doğru çekiyor. Bunu unutmuyorsun. Öncüllere bakıyorum şimdi. Y ve Z küreleri aynı cins yük ile yüklüdür. Kesinlikle Y ve Z birisi artıysa diğeri de artı, biri eksi ise diğeri de eksidir. Bu kesin doğru. X ve Y küreleri zıt cins yük ile yüklüdür diye sormuş, söylemiş. Arkadaşım artıya eksi olabileceği gibi artıya nötr de olabilir. Dolayısıyla bu ifade kesin değildir. X ve Y küreleri birbirine yapışmışsa son yük cinsleri birbirine eşittir. Bu ifade doğru. Çünkü artık burada ne vardır? Dokunmayla elektriklenme var. Dokunmayla elektriklenmede son yük cinsleri birbirine eşit olması gerekiyor. Bir artıysa diğeri de artı. Bir eksi ise diğeri de eksi. Biri nötrse diğeri de nötr olacak. Cevabımız 1 ve 3 olacak sevgili arkadaşlar.